Selam, hoş geldiniz mutfağıma ve kanalıma. Bugün de günlerden şalgam günü. Sağlık açısında zengin vitamin deposu olan şalgamı kendi elimizde güzelce evimizde yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Şimdi de zaten şalgam havuçlar böyle kırmızı havuçlar şimdi çoktur. Şalgam turpumuz var. Bunları güzel bir yıkayıp ufak ufak doğrayıp sizlere ondan sonra göstereyim nasıl şişeye koyduğumu. Burası. Şimdi bunu böyle güzelce yıkadım, ayıkladık ve ne yapıyoruz? Mor olan havuçlarımızı güzel güzel şöyle ince ince doğrayalım ki güzel tadını da güzel versin diye. Tabii olmazsa olmazı dedik, turp dedik. Şalgam turpumuz. Güzelce bunu da soyuyoruz. Öbürlerini soymadım. Sadece yavaş yavaş tırtıkladım. İçinde bir şey varsa diye kenarlarında havuçların. Öbürünü bıraktım. Bunu da böyle soyayım kenarlarından. Çünkü sonra da yiyebiliriz bunu. Şöyle alıyorum kenara. Ne kadar güzel değil mi? Bunun tadı, rengi mükemmel. Bunu da doğrayayım. Bu şekilde. Gerçekten şalgamda benim Adanalı bir arkadaşım var. O bana anlattı. Bu olmazsa olmaz dedi. Ben ondan aldım bu tarifi, Adanalı arkadaşımdan. Adana'nın şalgamı da mükemmel zaten. Ona diyecek yok. Ben de aynı tarifi, arkadaşımdan aldığım tarifi sizlere uygulayıp göstermek istedim. Bundan sonra inanın diyeceksiniz ki biz böyle yapalım. Bu tarifime güvenin diyorum. Bunları da doğrayıp hepsini sırayla doğramam lazım. Şimdi mayalanması için elime küçük köftelik bulgur aldım. Kepekli olması daha iyidir. Çünkü kepekli olduğu zaman mayalanmasını daha kolaylaştırır. Ne yapıyorum? Hemen bu bir kese var elimde. Hemen şu şişemin içerisine şöyle ağzına koyayım ve bulgurumu, küçük bulguru buradan boşaltmam lazım. Şu şekilde iki taraflı tutayım ki rahat aksın içine. Ağzı dar olduğu için dışarıdan koyduğum zaman yapamam diye, koyamam diye ne yaptım? Bir su bardağı olan küçük köftelik bulgurumun ağzını buradan bu şekilde güzelce bağlıyorum.
Bu şekilde bağlayıp tabanına atıyoruz. Böyle. Bunu buradan aşağıya attık artık. Bu artık çıkmaz. Burada kaldı. Hemen arkasından temizlediğim, ayıkladığım havuçlarımı ne yapıyorum? İçerisine koyuyorum. 8 litrelik bir şeydir, şişedir. Bunları doldurayım. Tabii ki biraz da acı olmasını istedim. Hani çok da şalgamda tatlıyı sevmiyorum. İçine böyle küçük sivri acı biberlerden, yani bunlardan cin biberi diyorlar. Bunlardan 5-6 tane atıyorum içine ki tadı daha güzel olsun. Arkadaşlar içtiğim ve sonradan yaptım. Beğenmesem sizlere tekrarında yapmam. Önce denemem lazım ki sizlere bunun tarifini doğru bir şekilde vereyim. Arkadaşım Adanalı olduğu için ona da güvendim ve dedi ki olmazsa olmazı tatlı kaşığın ucuyla şeker atman lazım. Yine azaltayım. Yani bir çay kaşığı kadar olabilir. Bunu da koyayım. Bunu muhakkak yapman lazım dedi. Ve bir bardak, gördüğün gibi 8 litre çünkü burası. Bir bardak da içerisine tuz koyuyorum. Kaya tuzu. Birazını bırakacağım çünkü o öyle dedi ama ben tadına sabahleyin bakacağım. Eğer olmadıysa biraz daha koyacağım. Şöyle bir parmak kadar yani tuzu bıraktım içinde. Çok tuzlu olsun istemiyorum. Tuzlu olursa çaresi yok. Tuzsuz olursa çaresi olur. Sabahleyin tadına bakarım. Eğer gerçekten tuzsuzsa onu da yaparım. Bu kadar. Şalgam bu kadardır. Bunu güzelce kapatacağız. En az bir ay. Yani bir ay ya da 20 gün beklettikten sonra gerçekten mükemmel bir tadıyla karşımıza gelecek şalgamım. Siz de aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Şimdilik suyu boşaltayım. Ağzına kadar suyumu dolduracağım. Normal çeşme suyunu koydum. Özenip de fazla başka şeyler koymanıza gerek yok. Çok kireçli olmadığı için benim buradaki suyum hiçbir şekilde, görüyor musunuz rengini? Hemencik de harika ya. Çok güzel ya. Çok seviyorum bunu ben. Şimdi birkaç gün böyle ağzını açacağım tekrar sırayla. Yani her gün açıp biraz havasına bakacağım. Ondan sonra ağzını kapatıp kapalı bir yerde, yani böyle koyu bir yerde, karanlık bir yerde bırakacağım. Baktığınızda eğer üzerinde küflenme gibi, yani beyaz harlama diyoruz, ne bileyim ne derler ona, harlama değil de ne derler, bir şey söylerler. Beyaz olan şeyleri gördüğünüz zaman sakın demeyin ki bozuluyor. Onu süzdükten sonra tertemiz meydana çıkacak olmuş demektir. Bugünlük de şalgam tarifimiz burada sona eriyor. Yeni videolarla karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın, benimle kalın diyorum.